Değerli sanatçımız Fatih Ürek'in kalp krizi geçirip kalbinin durduğunu büyük bir üzüntüyle öğrendim. Bu olay üzerinde yapmak istediğim birkaç açıklama var. Video biraz uzun olabilir, ikiye bölmek zorunda kalabilirim. Sabrınız için teşekkür ederim. Birincisi ani kalp durması. Ani kalp durması biz kardiyologların en sevmediği olaylardan bir tanesi. Çünkü ani kalp durmasına hızlı bir ilk yardım yapılsa bile bundan sonraki süreci kalpten çok beyin belirliyor. Yani Fatih Ürek'in sürecinde bundan sonrasında asıl hayatta kalım fonksiyonlarını belirleyecek olan şey, hayatına eskisi gibi devam edip edemeyeceğine karar verecek olan şey beyin fonksiyonları olacak. Çünkü sadece üç dakika kalp durmasından sonra beyin fonksiyonları ciddi bir şekilde etkilenmeye başlıyor. İsterse kalp yarım saat boyunca kalp masajı yapılmadan kalsın, biz kalbi yine döndürebiliyoruz. Etkili bir kalp masajı, kardiyoversiyon, elektrofibrilasyon, otomatik eksternal defibrilatör, bu tür şeylerin kullanımıyla kalp fonksiyonları geri kazanılabiliyor. Ve kalp krizi geçirdiği damar ilk iki saat içerisinde açılırsa kalp fonksiyonları tamamen normale dönebiliyor. Ama kalp durması sonrası beyin fonksiyonları hızlı bir şekilde bozulmaya başlıyor. üç dakikadan sonra maalesef beyin ölümü gerçekleşmeye başlıyor. Ve on beş dakikadan sonra kalıcı beyin hasarı neredeyse kesinleşmiş oluyor. Yani Fatih Ürek'in kalp durması sonrasında birinci öncelik beyin fonksiyonları. İkinci olay ve bu olayda asıl tebrik edilmesi gereken kişi evdeki yardımcısı. Bakın birinin kalbi durduğunda hayatta kalmasına asıl karar verecek olan, kalbin geri dönüp dönmeyeceğine karar verecek olan şey yanınızdaki şahit oluyor. Yani kalp durması gerçekleştiğinde yanınızda bir şahidiniz yoksa olay anında düşerseniz ambulansı arayacak kimse de yok. yüz on iki arama yok, ambulans yok ve böylece hastaneye gitmek yok. Ve maalesef kalp durmasıyla yere düşen kişi bir daha canlanamıyor. Burada yardımcısının hayat kurtardığını söylemek lazım. Yardımcısının fark etmesi, yüz on iki araması, yüz on ikinin hızlı gelmesi, kalp masajına başlanması ya da Fatih Ürek'in entübe edilmesi olayın tehlikesini ciddi bir şekilde azaltıyor. Bakın dikkat edecek olursanız yardımcısı kalp masajı yapmış demedim. Yardımcısı sadece fark etmiş dedim. Yardımcısı tutup Fatih Ürek'e aspirin vermeye çalışmamış. Yardımcısı Fatih Ürek'in bir yerlerine iğne batırmaya çalışmamış. Yaptığı tek şey yüz on iki aramak. Yani ani bir kalp durmasında ya da kalp durması şüphesinde ya da ne olursa olsun yanınızdaki birisi düştüğünde yüz on ikiyi aramanız yeterli. İlla hastaya faydası olacak diye ekstrem şeyler yapmaya gerek yok. Yani bu olay özelinde söylemek istediğim iki şey. Ani kalp durmasında her zaman için önemli olan kalp değildir. Kalp geri döndüğünde bile beyin fonksiyonları geri dönmeyebilir. İkincisi, yanınızda genel durumu kötüleşen, kalbi duran ya da kalbinin durduğundan şüphelendiğiniz ya da genel durum ani bir şekilde bozulan birini gördüğünüzde hemen yüz on iki aramalısınız. Acaba ne oldu? Acaba yatırayım mı? Acaba su mu vermeye çalışayım? Hayır. Genel durumu hızlı bozulan birini gördüğünüzde mutlaka yüz on iki arayın. Evde irdelemeyin. Acaba ne oldu demeyin. Hızlı genel durum değişikliği yüz on iki endikasyonudur.